Biz geldik. Bebişi sevmeye geldik.
Uyuyor.
Dur. Geri. Geri geri geri. Ayakkabılar çıkacak. Çok özür diliyorum bebek olduğu için. Lütfen. Ömer terlik verirsin. Bunu da Burak gönderdi. Aslında o da gelecekti ama acil bir işi çıktı gitti. Dur. Elleri göreyim. Elleri. Normal indir. Şöyle tut. Çevir. Evet. Evet, evet. Tamam. Ay bu ne? Ovukla elleri ovuklıyoruz. Tertemiz. Evet. Elleri. Evet, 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 evet. Güzel, güzel. Çok güzel. Havluları da yıkadım. Ellerinizi yıkadığınız zaman temiz havlu var.
Ayşem.
Çok güzel.
Ayşem abartma.
Tamam abartıyorum aralarını çok güzel. Evet içeri girin buyurun.
Geçebiliyoruz.
Ya abartıyorsun ama Ayşem, daha yeni sıktım.
Gülüyor. Seni yerim. Yerim. Sen canım çirkin. Ay canım. Maşallah. Oynama elleri ayakları. Bak bak surata bak. Yerler. Yerim seni. Yerim. Yerim. Bu
Yani biraz daha yavaş sevsek uykuda çocuk darlanmasın.
Tamam. Doğru söylüyorsun. Tabii doğru diyorsun. Pardon.
Bir de lütfen maşallah deyin. Bol bol maşallah demek lazım. İçten içten, içeriden içeriden.
Maşallah, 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 maşallah.
Maşallah sana, sana maşallah.
Maşallah, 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 maşallah,
Sana maşallah sana.
Çirkin dudağını yerim.
Yerim.